18 Ağustos tarihinde Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ne hain terör örgütü tarafından yapılan saldırı sonrasında büyük hasar gören Emniyet Müdürlüğü için kalıcı hizmet binası çalışmaları başlıyor. Elazığ Emniyet Müdürü Doğan Cangül, yeni hizmet binasının polis okulu üst tarafında yapılacağını belirterek yakın zamanda inşaatın başlayacağını kaydetti.
Elazığ'da 18 Ağustos tarihinde hain terör örgütü tarafından bomba yüklü aracın Emniyet Müdürlüğü önünde patlatılması sonucu 3 polisimiz şehit olmuş, 200'ün üzerinde sivil ve polis vatandaşımız yaralanmıştı. Elazığ'da meydana gelen hain saldırı sonrası Emniyet Müdürlüğü binası tahliye edilerek geçici olarak hizmet vermek üzere başka bir yere taşınmıştı. Patlama sonrasında yapılan çalışmalarda tamamlanmış ve emniyet yerleşkesi içerisinde ağır hasar gören binaların yıkımı başlamıştı. Emniyet Müdürlüğü'ne kalıcı hizmet binası yapımı için proje çalışmaları tamamlanmak üzere ve yakın zamanda hayata geçirileceği belirtildi. Elazığ Emniyet Müdürü Doğan Cangül, Zülfüar Polis Meslek Yüksekokulu üzerinde bulunan arsada yakın zamanda inşaata başlanacağını belirterek, inşaatın tamamlanmasıyla birlikte kalıcı hizmet binasında hizmet vermeye devam edeceklerini söyledi.
Nasip olursa çok yakın zamanda inşaatına başlayacağız. Polis okulunun üstündeki arazimizde. Mevcut yerimize geçeceğiz diye düşünüyoruz.